Türk Ulaşım Sen Genel Başkanı Şerafettin Deniz, Kamu Sen İl Temsilcisi Yılmaz Kuran, Türk Ulaşım Sen Balıkesir Şube Başkanı Doğan Özkan ve üyelerle bir araya gelerek hep birlikte yemek yedi. Yapılan görüşme öncesinde Türk Ulaşım Sen Balıkesir Şube Başkanı Doğan Özkan, K R T Haber'e Genel Başkan'ın ziyaretiyle ilgili olarak bilgi verdi.
Sayın Genel Başkanımız Şerafettin Deniz, Türk Ulaşım Sen Genel Başkanı ilimizi ziyaret etti. Ee, üye olsun olmasın bütün personel arkadaşlarımızı çağırıp bir istişare toplantısı düzenlemek amacıyla geldi. Ziyaretinden dolayı çok mutluyuz.
Ardından Kamu Sen İl Temsilcisi ve Türk Eğitim Sen Balıkesir Şube Başkanı Yılmaz Kuran da Türkiye'yi dolaşan Genel Başkan'ın Balıkesir'e gelmesinden duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Türk Ulaşım Sen Genel Başkanı Şerafettin Bey'e ilimize hoş geldiniz diyorum. Kendisi rutin e, Türkiye çapına dolaşmaya devam ediyor e, Genel Başkanımız. Bu arada da Balıkesir'imize de e, geldi. E, kendi üyeleriyle ilgili görüş alışverişinde bulunacak. Önümüzdeki dönem için bir yol haritası herhalde belirleyecekler anladığım kadarıyla. E, bundan sonraki e, oturumda Genel Başkanımız üyelerine genel bir değerlendirme yapacak.
Daha sonra Türk Ulaşım Sen Genel Başkanı Şerafettin Deniz de Balıkesir'in sendikal mücadeleye başladığı bir il olduğunu belirterek ikinci bir memleketi olduğunu anlattı.
Tabii Balıkesir benim sendikal hayata, sendikal mücadeleye başladığım illerden bir tanesi. Ben eski Türkiye Kamu Sen İzmir İl Başkanı ve <clears throat> Türk Ulaşım Sen Şube Başkanıydım. Dolayısıyla e, Ulaşım Sen Şube Başkanı olmak hesabıyla da Bandırma'dan Denizli'ye ve İzmir'e, bu aradaki bütün iş yerlerindeki ulaştırma hizmet kolunda faaliyet gösteren iş yerlerindeki sendikal çalışmalar biz organize ettik. Dolayısıyla burası benim ikinci memleketim gibi bir yer. Buraya gelince kendimi çok rahat, çok huzurlu hissediyorum. Çünkü buradaki arkadaşlarımızın çok büyük bir kısmını e, tanıyorum. Geçmişte de birlikte mücadele ettik. Biz Türk Ulaşım Sen olarak, Türkiye Kamu Sen olarak Türkiye'de memur sendikacılığı hareketinin olması gereken yere taşımak, insanlarımızı bilinçlendirmek, özellikle iki bin on üç toplu sözleşmesinden sonra Türkiye'deki bütün kamu çalışanlarının kaybetmiş olduğu sosyoekonomik haklarının yeniden iki bin on beş yılındaki toplu sözleşme masasında yeniden kaybedilmemesi adına insanlarımızı bilinçlendirmek ve Türkiye Kamu Sen'in <clears throat> yürüttüğü sendikal çalışmada yerlerini almalarını sağlamak adına teşkilatlarımızı dolaşıyoruz.